De tekrar eski kalıba sokmaya çalışıyor. Yani önderiniz, kurucu önder lafı boşuna söylenmiyor Evren Hanım.
Evet, doğru diyorsun.
Yani bir zamanlar bebek katili dedikleri, işte terörist başı dedikleri, işte idam etmek için ip attıkları meydanlarda, hatta yani işte ne bileyim ben Kürtlere itlaf edilmesi gereken e, işte haşereler diye hitap ettikleri M H P'nin genel başkan yardımcısı söyledi bunu.
Evet, evet. Evet.
Yani şimdi bu, bu bunlardan sonra kurucu önder lafı boşa edilmiyor. Yani bütün Kürtlere bu mesaj veriliyor. Deniyor ki biz onu tanıyoruz. Ve siz de onu tanır ve dinlerseniz biraz hayatınız rahatlar, rahat olur. Şimdi bu bir seçim kazanma stratejisi, yolu. Ama buradan bir demokrasi falan öngörmüyorlar. Yani işte zaman zaman e, Kürt siyasi hareketi diyeyim, Kürt siyasi elitleri diyeyim daha doğrusu, siyasi elitler. Zaman zaman biliyorsunuz işte e, biz buradan işte e, silah en önemli demokratikleşmenin önünde engeldi. Evet doğru, buna katılıyorum yüzde yüz. Çünkü ortada silah varsa konuşamazsınız, tartışamazsınız. Ama silahı bıraktıktan sonra da bir yol haritasında işte o demokrasiye nasıl ulaşacağınızı e, o ortaya koyarsınız. Demokrasi olmadan zaten barış olmaz. Ama bakın Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanı ne diyor?
Doğru.
Hukuk başdanışmanı de, diyor ki, e, Mehmet Uçum diyor ki e, bu iki aşamayı birbirine karıştırmayın diyor.
Mehmet Uçum.
Terörsüz Türkiye'ye geçiş süreciyle demokrasiyi geliştirme süreci ayrı ayrı ele alınmak zorunda diyor. Yani bunlar yani oraya geçilecek mi belli değil. Ama çok daha önemli bir şey diyor. Ee, diyor ki e, bir yerel yönetim reformu yapılmalı diyor. Yerel yönetim reformunda da önerdiği şey şu, e, tek teşkilat, tek bütçe, tek icra yaklaşımını hayata geçirecek bir yerel yönetimler. Bakın tek, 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 tek.
Evet.
Yani şimdi böyle yerel yönetim olur mu?
Tek, tek, tek.
Böyle yerel yönetim olur mu?
Tamamen merkeziyetçi.
Yani tamamen merkeziyetçi aslında.
Tabii, tamamen merkeziyetçi.
Ve ondan sonra diyor ki e, burada e, işte üniter yapıyı destekleyecek merkezin sorumluluğunu arttıracak. Bakın bütün kavramlar birbirine girmiş. Şimdi üniter yapıyla yerel yönetimlerin güçlendirilmiş ve daha böyle işte yetkileri artırılmış yerel yönetimlerin varlığı çelişen bir şey değil ki. Yani hatta daha öteye gideyim. Yani işte e, siz şeye Fransa'ya ya da siz işte Almanya'ya, siz e, Amerika'ya üniter devlet değil diyebilir misiniz? Üniter ama federal.
Yani federal olmaları ya da güçlü yerel yönetimlerin olması bunu değiştirmez. Ama burada özellikle yerel yönetimleri sıfırlama ve tamamen merkeze verme.
Evet.
Eşitlik yok, eşit yurttaşlık yok, özgürlük yok, şey yok, devletle e, bütünleşmesi diyor bir de bakın. Yani Kürtlerin devletle bütünleşmesi diyor. Ee, şimdi bu ifadelere baktığınız zaman zaten hedefte en ufacık bir demokratikleşme falan yok. Demokratikleşme olmayınca e, barıştan da konuşmak söz konusu olamaz. Şimdi Suriye ayağı önemli.
Yani çok ilginç. Öcalan e, Suriye'nin demokratikleşmesinden söz ediyor ama her ne kadar yirmi yedi Şubat'ta belki metinin içerisinde ufak ufak yer almış olsa bile veya Sırrı Süreyya Önder'e hatırlarsanız verdiği bir mesaj vardı, yazılı değildi. Yer almış olsa bile e, bu en son tutanakta özellikle görmediğimiz bir şey gibi e, düşünüyorum ben. Bilmiyorum bunun da bir anlamı var mıdır?
Valla Evren Hanım, valla Evren Hanım bir şey söyleyeceğim. Bana Kürtler çok kızacaklar. Sözde demokratikleşmeden, demokratik toplumdan bahsetmek çok güzel. Ama Öcalan P K K'nın önderi. P K K'nın lideri, P K K'nın kurucu işte, yani Bahçeli'nin şeyiyle. Yani bu tür bir örgütte Allah aşkına <laughs> demokratik bir şey olabilir mi? Öcalan'ın kendisi tek adam zaten.
Evet.
Ve bütün yapıyı da bakın, yani şeye, bütün konuşmalarında daha önce işte sızan tutanaklardan da okuduğunuz kadarıyla işte H D P'nin İmralı heyetinin de oraya gitmesi, bütün müzakerelerin tek başına orada yürütülmesi, e, H D P'nin, şey, demin, H D P diyorum alışkanlıkla, demin, e, Demlilerin sürekli olarak çözümün adresi Öcalan'dır demeleri, kendi siyasi iradelerini bir şekilde arkaya atmaları, yani hiç kullanmamaları, yani bütün bunlar karşımızda bir tek adam olduğunu gösteriyor zaten.
Evet.
E, şeyde yani iktidar ortakları da karşılarında bir tek adam görmek istiyorlar.
Evet.
Suriye ile ilgili de kısaca şunu söyleyeyim. Şimdi e, Can Bey o, Suriye ile ilgili e, oldukça açıklayıcı e, şeyler söyledi. Ama ben bazı şeylerin e, özellikle vurgulamak istiyorum. Şimdi Suriye'de sahanın koşullarını e, sanki bilmiyormuş gibi sürekli olarak bir silah bırakma çağrısı var. Bakın Suriye'de henüz daha e, e, şiddet tekelini eline alabilecek bir devlet kurulabilmiş değil. Şara bu konuda henüz daha başarılı olamadı.
Yok tabii.
E, Suriye'de Alevilere yönelik ciddi bir katliam oldu. İki gün önce, üç gün önce yeni bir katliam girişimi daha oldu biliyorsunuz.
Evet.
Sonra Dürzilere yönelik bir katliam girişimi oldu. Şimdi sahanın koşulları böyleyken S D G'nin silah bırakması diye bir şey gerçekten e, söz konusu olamaz.
Söz konusu olamaz.
Şimdi S D G dediğiniz yapının içinde de yüzde altmışı Araplar, işte yüzde kırkı Kürtler bunların. Çoğunluk Araplardı. Araplar bırakmak istemiyor zaten silahı. Aksi halde kendilerini koruyamayacaklar. Yani bugün Suriye'nin koşullarında geçenlerde ağırlarsanız onu da çok iyi olur. Hediye Levent Suriye ile ilgili şöyle bir e, bilgi verdi. E, İç savaş döneminden çok daha tehlikeli şu anda Suriye'deki durum diyor.
Bir toparlarsanız Can Bey'e de vereceğim sözü.
İç savaş döneminde evet söyle kimin kimle kimin kimle savaştığı belliydi diyor. Şeyler vardı, taraflar vardı, cepheler vardı, köyler buna göre ayrılmıştı. Şimdi öyle değil diyor. Şimdi öyle değil. Eline silah alan, kendini güçlü hisseden her yere, herkese, her şekilde saldırıyor diyor. O nedenle durum çok kötü ve daha da kötüye gidiyor her geçen gün diyor ve Suriye'nin normalleşmesi diye bir şeyi kısa vadede beklemeyin diyor. Bu anlamda çok başarılı değil. Yani ben Şara'nın da bu, bu, bu süreçte uzun süre götürebileceği görünmüyor.
Evet.
Bu koşullarda güç tek bir merkezi devlet ve herkes silah bıraksın demek e, Suriye asla durulmasın anlamına gelir.
Anladım.
Türkiye'nin de yani biraz daha realistik olması lazım. E, bu sorun Kürt meselesi, bizim meselemiz yirmi milyon Kürdün geleceği ve seksen milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının geleceği Suriye'deki bir buçuk iki milyon <laughs> Kürdün alacağı kararlara ipotek edilemez, bırakılamaz.
Peki.
Yani biz çözüm süreci yürüteceksek kendimiz için yürütmek durumundayız. Bu bütün bölgeye de barış ve huzur getirir.
Doğru. Can?
Ee, Nesrin Hanım'ın söylediğinde e, şu vurguyu özellikle e,